Tam bir insani ve milli vazife bilinciyle davranıyoruz. Hiçbir şekilde siyasi bir amacımız başından beri olmadı, bundan sonra da olmayacak. Siyaset bütün bu süreçler geçtikten sonra yapılacak ve doğal seyri içinde Türkiye seçime gidecek. Ancak şunu da ifade etmek durumundayız. Biz bunları gözetirken herkesin bunu gözetmesi lazım. İlk kriz masasını oluşturup arkadaşlarıma hitap ettiğimde, kamuoyuna hitap ettiğimde ilk yetmiş iki saatin çok kritik olduğunu vurguladım ve yetmiş iki saat içinde hiçbir şekilde çalışmaları engelleyici ya da sual uyandırıcı bir açıklamada, bir eylemde bulunmaması talimatı verdim. Buna uyarak da kendim inşallah yarın sabah yetmiş iki saatte olduktan sonra bölgeye intikal edeceğim. Arkadaşlarımız da açıklamalarında büyük bir özen gösterdiler. Birliğimizi, beraberliğimizi ve insanımızın alandaki durumuna, durumunu öne aldılar. Ancak maalesef iktidar cihetinden son dönemlerde, özellikle son yirmi dört saat içinde gelen açıklamalar, dünkü bütün iyi niyetli açıklamalarımızı örten sonuçlar doğuruyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dün millet acı içinde büyük ızdırap çekerken tehditvari bir dil kullanması ve bir takım notları, defterleri tutulduğunu ifade etmesi. Bunlar sağlıklı ifadeler değil. Bir devlet başkanının, cumhurbaşkanının kriz yönetirken yapacağı en önemli, en büyük görev, gerçekleştirmesi gereken en büyük amaç, bütün vatandaşları tek bir hedefe kilitlemesi, tek bir psikoloji yaşamasıdır. Şu veya bu şekilde herhangi bir suç işleyen varsa üzerine gidilir. Ama Cumhurbaşkanı makamının dili asla tehdit dili olamaz. Gerçeklerin, vakanın, olgunun dışında bir yaklaşım içinde bulunulamaz. Şu ana kadar biz birçok eksiklik gördük. Birçok zaaf gördük. Ama yüreğimi boğazımızda düğümlendi, bunları dile getirmedik. İlçeler bazında duyduklarımızı ve bize yirmi dört saat, kırk sekiz saat buraya ulaşanları eğer paylaşmış olsaydık çok daha sert şeyler söylememiz gerekirdi. Boğazım, sözcükler boğazımızda düğümlendi. Yüreğimiz yandı. İfade edemedik. Pazarcığa ulaşmayan yardımlardan, köylere, kasabalara gitmeyen e, timlerden bahsetmedik. Yine bahsetmeyeceğiz yarın sabaha kadar. yetmiş iki saat uluslararası bir standarttır. Bir tek canımızın kurtulması önemli. O bakımdan buna hep saygı göstereceğiz. Ama herkes defter tutacak. Ve bu defterlerden sonra bu işin vebali kimlerin üzerindeyse, bu büyük acıyı hep beraber yaşadık. Deprem doğal bir afettir. Ama doğal afeti daha da büyük bir felakete dönüştürenler kimlerse, müteahhitlerden geç tedbir alanlara kadar hepsi hesap verme makamında olacak. Yönetenler hesap verir, tehdit etmez. Yine AK Parti sözcüsü dün ifadeleri, sanki milletin bütünü bunu paylaşmıyormuş gibi, sanki muhalefet partileri yürekleri yanarcasına koşturmuyormuş gibi Cumhur İttifakı'na atıf yaparak konuşması.
Böyle bir günde yapılacak konuşma mıdır bu? Söylenecek söz müdür bu? Bizler parti amblemlerimizi bile kenara bırakarak dağıttığımız yardımlarda hiçbir parti amblemi kullanılmaz derken iktidar partilerinin seçimde, şeyden, depremden dahi bir siyasi rant elde etme çabası yakışıyor mu Allah aşkına? Yine İletişim Başkanlığı'nın dezenformasyonla ilgili yaptığı açıklama. Gerçek, yönetenler gerçekle yüzleşmek durumundadır. Ve toplum gerçeği olduğu gibi görme hakkına sahiptir. Eğer dezenformasyon yapan kasıtlı bir çete varsa üzerine gidebilirsiniz. Ama bunu bir suç, hukuki suç unsuru varsa yaparsınız. Bunu söyleyerek örtülü bir sansür havasına ülkeyi sokarsanız bütün o sansür kalıplarını kırar, gerçekleri, halkın yaşadığı gerçeği kamuoyumuzla paylaşırız ve paylaşacağız da. Kimsenin yirmi birinci yüzyılda Türkiye'yi bir sansür ülkesi haline getirmesine asla tahammül göstermeyiz. Biz eğer muhalefette bu, bu sağduyu gösterirsek iktidardan da bu sağduyu bekleme hakkına sahibiz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nı alandan da dinledim. Üzüldüm. Her şeyden önce iktidar sahiplerinin en önemli görevi acıyı paylaşmaktır. Acıyı hissettirmektir. En yukarıdan başlayarak bütün yönetenlere sesleniyorum. Halkın acısını paylaşın. Halk acı çekerken onun karşısında tebessüm eden bir vali. Halk büyük bir ızdırap içinde, on binlerce belki vatandaşımız enkaz altındayken ortada bir sorun yok, sosyal medya bunu abartıyor diyen bir bakan. Kendisine feryat eden vatandaşa sırtını dönüp telefonla konuş, konuşmaya çalışan bir AK Parti yöneticisi. Bunlar halka, halkın acısını paylaştıkları intibanı verebilirler mi? Zor günlerden geçiyoruz. Ama bu zor günlerin acısını önce yönetenler hissedecek. Halktan önce hissedecek. Her ile bir bakan göndererek halkın acısı paylaşılmaz. Çadır kentin orada bir açıklama yaparak da paylaşılmaz. Sokaklara girmek lazım, enkazın içine girmek lazım. O acıları paylaşmak lazım. Her gün alandan gelen haberlerle yüreğimiz dağlanıyor. Bu yokmuşçasına iyi ki sanayimiz etkilenmiyor, ekonomimiz sarsılmayacak demek bu şartlarda söylenecek söz müdür Allah aşkına? Ekonomi insan için vardır. İnsan ekonomi için değil. Bunlara, bu bakanlara bu bilinci verememişsek neyin yönetimini sağlayabilecek? Şimdi biz bunları söylediğimizde Allah aşkına halkı paniğe mi sevk etmiş oluyoruz? Yoksa sizler bu davranışları sergilemek suretiyle halkta tepkiye ve öfkeye mi sebep oluyorsunuz? Kendinize gelin.
Devlet vakarıyla millet vicdanı birleştiren bir tutum sergileyin. Ve kurumlar arası iletişim. Aslında şu yaşadığımız acı tecrübe bir kez daha kurumların çöktüğü, bütün ülkenin tek bir merkezden, tek bir kişiden talimatla yönetildiği bir ortamın doğurabileceği sonuçlar ortaya koydu. Buradan bürokratlara sesleniyorum. Kurum yöneticilerine, AFAD Başkanı'ndan Sağlık Bakanlığı yetkililerine, herkese, silahlı kuvvetlerimize. Kanunların, anayasanın, kanunların sizlere verdiği görevi yaparken Cumhurbaşkanı'ndan talimat beklemeyin. Tabii ki talimat gelir. O talimatın gereğini yaparsınız. Ama bu tür kriz döneminde kimse yukarıdan ta- gelecek talimatı beklemez. Neredeyse otomatiğe binmiş bir şekilde herkes devreye girer ve üzerindeki görevi yapar. Bugün yapılan açıklamada İletişim Başkanı'ndan alana on altı bin askerimizin gittiği söylendi. Üçüncü gün ve sayı on altı bin. on ile bin altı yüz asker demek. Silahlı kuvvetlerimizin insan gücü bu kadar vallahi aşkına. bin altı yüz askerle hangi vilayeti tam olarak kontrol edeceksiniz? Hangi ilçelere müdahale edebileceksiniz? Ki bu da son derece geç bir şekilde devreye girdi. Ben silahlı kuvvetlerimizin kapasitesini bilirim. Gerekli talimat doğru vakitte verilmiş olsaydı bütün o illerde hem güvenlik şartları oluşturulur hem de her bir e, enkazın başında oradaki kurtarma ekipleriyle birlikte cansiperhane çalışan Mehmetçiklerimiz görev başında olur. Şimdi bunları konuşmak istemezdik. Ama gördüğümüz tablo acı. Kurumlar arası iletişim, kurumlar arası yönetim tek bir ele AFAD'a toplanmış. Ne kadar ağır bir yük şey olursa olsun, kapasitesi olursa olsun ki hiçbir kurumun bu kapasitesi yok. O kapasiteyi tek bir merkezden yönetmek imkansız. Çağrıda bulundum dün. Ankara'dan yönetilmez bu kriz. AFAD Genel Merkezi'nden yönetilen krizi karargahı Kahramanmaraş'a taşıyın dedim. Ama hala uzaktan yöne, yönlendirilen imkanlar dönüşüyor. İçişleri Bakanı açıklama yapıyor. dokuz yüz seksen dört takriben bin enkaz var diyor şeyde, e, Kahramanmaraş'ta. iki bin kurtarma görevlimiz orada diyor. Yani her enkaza iki kişi düşüyor. Şimdi bu rakamları verirken bile bir iletişim hatası, bir doğurabileceği e, zaaf algısını öngöremeyen bir yönetim olamaz. Buradan bütün kurumlarımıza sesleniyorum. Vakit daralıyor. Talimatları tabii ki beklenir. Ama sizin talimat beklemeden de yapmanız gereken görevler var. O görevleri yerine getirin. O görevleri yerine getirirken öncelikle millete, milletin vicdanına ve devletin süre giden vakarına borç e, hesap vereceğinizi bilin. Korkmayın.
Sizler vazifenizi yaptığınızda takdir edileceksiniz. Ama halkın karşısında gülen, halkın acısını hafife alanlar, bu iletişimden kopuk bir şekilde halkla bir ruh bağı kuramayanlar, onlar çok kötü anılacaklar. Görevinizi yapın. Yaparken de çekinmeyin. Üçüncüsü, eğer bir deprem gibi bir afet varsa, böyle büyük bir afet. Ben sivil toplum kuruluşlarımızın kapasitesini de biliyorum. Aynı Türk Silahlı Kuvvetlerimiz gibi. Öyle olaylarda onlarla birlikte çalıştım ki, Pakistan depremini dün zikrettim. Muzafferabad'a iki bin beş yılında ilk ulaşan o dağlık Pakistan'ın en ücra köşesi, ilk ulaşanlar bizim sivil toplum kuruluşlarıydı. Çad'da iç savaş başladığında da ilk önce bizim sivil toplum kuruluşları gitti. Haiti'deki depreme de önce bizim sivil toplum kuruluşları müdahale etti. Japonya'daki depreme de gidebildi. Ne oldu bu devletin kapasitesine? Ne oldu? Ne hale getirdiniz? Şimdi sivil toplum kuruluşlarının önünü tıkacaksınız. Her şey bir merkezde toplanacak diyeceksiniz. O sivil toplum kuruluşlarının heyecanını kıracaksınız. Bakın İstanbul, Ankara, Kahramanmaraş hattında, Adana hattında bütün karayolları tır, tırlarla dolu. Eğer izin verseniz, akredite kılsanız bu sivil toplum kuruluşlarını, kapasitesi olanlar belli. Ve sadece illerde koordine edilip bu sivil toplum kuruluşları belli merkezlere yönlendirilsin. Yani siz şurada dağıtın deseniz, bu milletin fedakar evlatları koşturarak giderler, onları sizden daha iyi dağıtırlar. Mahalleleri siz söyleyin, her bir sivil toplum kuruluşu bir mahalleye sahip çıkar, bir ilçeye sahip çıkar. Engellemeyin, durdurmayın yardımları. Halk susuz, halk aç, ekmek istiyorlar insanlar bizden, ekmek. Ekmek ve su diyorlar. Artık yemekten ümitlerini kesmişler. Çocukların hayatiyetini devam ettirebilmeleri için hayatını su istiyorlar. Artık bu basiret bağlanmasını bırakın. Devlet kurumlarını felç hale getirmesine sebebiyet vermeyin. Bunları samimiyetle söylüyorum. Onlarca krizi yönetmiş, hepiniz de bildiği bir eski başbakan olarak ifade ediyorum. Bu kriz yönetilir. Daha iyi yönetilebilir. Daha iyi yönetmeniz için bu tavsiyelerde bulunuyorum. Ne olur kendinize başarı hanesine yazmak ya da buradan başkalarının başarı kazanmasını engellemek adına yanlış kararlar almayın. Bırakın belediyeler, yerel yönetimler kimin elinde olursa olsun çalışsınlar. Gayret sarf etsinler. Bugün şu veya bu partili yok. Bugün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var. Yanlış yapanı hukuken hesaba çekin ama doğru çalışanları bırakın, ellerini kollarını bağlamayın Allah aşkına.
Bu çağrımız samimi bir çağrıdır. Meselemiz eleştirme değil. Ben ilk gün, pazartesi günü yaptığım açıklamada on üç maddede neler yapılması gerektiğini söyledim. Yapılan olumlu şeyleri de zikrettik. Dün açıklamada bulunduk. Ama mukabelesi örtülü tehditler olursa bilin ki biz her şeyden önce bu milletin geleceğini, bu milletin hakkını, hukukunu gözetiriz. Onun için yaşar, onun için çalışırız. Değerli vatandaşlarım, hal ne surette olursa olsun asla karamsarlığa kapılmayınız. Zor günlerden geçtiğimiz aşikar.